Aile Okulu başlıyor. Hazırlayan ve sunan Saliha Erdim.
Evet efendim, bugün de bizi sizinle buluşturan Rabbimize şükürler ederek programımıza başlıyoruz. Radyolarınızın başına hoş geldiniz efendim. Evet efendim, Allahu Teala bulunduğumuz her platformda kendi rızası için ne yapabileceğimizi düşünerek adım atmamızı, onu üzecek her şeyden kaçınmamızı, onun razı olacağı şeyler içinde elimizden geldiği kadar çaba sarf etmemizi nasip etsin. Bu anlamda her birimizin birbirimizin duasına ihtiyacımız var. Lütfen dualarla birbirimizi destekleyelim. Bu dünyanın iyi olmasına hepimizin ihtiyacı olduğu gibi her birimizin tek tek iyi olmasına da bu dünyanın ihtiyacı var. Hayatı daha aktif, daha kıpır kıpır, daha canlı, daha mutlu ve dengeli hale getirmek için birbirimizin iyi olmasına ihtiyacımız olduğu gibi birbirimizin katkısına da ihtiyacımız var. O açıdan Rabbim hayırlı ve güzel paylaşımlar, kalıcı hayra vesile olabilecek yardımlaşmaları cümlemize nasip etsin inşallah. Evet efendim, konumuz insanın en acil ve en önemli ihtiyacı nedir? Çünkü insanın neye ihtiyacı olduğunu düşünmediğimizde adına sevgi diyoruz, kendimizi besleyecek şeyler yapmasını istiyoruz. Adına sevgi diyoruz, onun canını yakacak şeyler yapıyoruz. Onun ihtiyacını düşünmek ve karşımızdakinin seviyorum dediğimiz kişinin ihtiyacını düşünmek yerine benim kafama göre, benim anlayışıma, benim algıma göre onun ihtiyacı neyse, ben neye inanıyorsam ona uygun olarak davranıyorum. Ondan sonra da göz gözü görmüyor. Seviyoruz diyoruz, sevginin gereğini yapmıyoruz. Değer veriyoruz diyoruz, değer vermenin gereğini yapmıyoruz. Ben onu çok önemsiyorum diyoruz ama bir de bakıyoruz ki önemsediğimiz insanın hayatını mahvetmişiz. Dolayısıyla ben nasıl düşünmeliyim ki gerçekten değer veriyorsam değer verdiğimi karşımdaki de hissetmeli. Benim sevgim bana hizmet edene değil, doğru yaşayana olmalı. Benim sevgim beni onaylayana değil, gerektiğinde hayır diyene de olmalı. Benim sevgim ve benim değerim şartsız olmalı. İlla ki birisinin şöyle şöyle özellikleri var, ondan dolayı seviyorum tarzında olmamalı. Çocuklarımızı şartsız sevmeliyiz, eşimizi şartsız sevmeliyiz ve bu hayat için en acil ihtiyacımız nedir? Hayata bakış açısından en acil ihtiyacımız nedir? Kendimize bakış açısından en acil ihtiyacımız nedir? Kişinin en acil ihtiyacı nedir? Ben karşımdakine baktığımda karşımdakinin en acil ihtiyacı nedir? Dolayısıyla biz birbirimize ihtiyaçlarımızı bilerek davrandığımızda, eğer karşımızdakini sevmesek bile yoldan yaşlı birisi geçiyor. Benim insan olma onurum, insanlık anlayışım, seveyim ya da sevmeyeyim, Onun kolundan tutup karşıya götürmeme engel olmamalı. Hangi duyguyu taşıyorsam taşıyayım ona yardımcı olmalıyım. Dün takip ettiğim bir derste hocamız dedi ki, diyelim ki doktorsunuz dedi. Diyelim ki babanızın katili hasta olarak geldi. Artık sizin duygusal ve kişisel hesaplarınız bir taraftadır. Siz bir doktor olarak karşınızda bir hastaya en iyiliği, en iyi şekilde nasıl yardımcı olabilecekseniz o iyiliği ona yapmaktan sorumlusunuz. Onun katilliğinin hesabını eğer gerçekten katilse Allah verir zaten. Sen ceza kesme, ceza biçme makamı değilsin. İkili ilişkilerinde görüşmeyebilirsin, ayrı bir şey, ama sen bir doktorsan, karşına bir hasta geldiyse o hastanın ne olduğu, dini, inancı, bir adım önce ne yaptığı, bunların hiçbirisi seni ilgilendirmiyor. Sen o anda sadece görevini yapmakla memursun. Eğer ben insanım iddian varsa, eğer ben adam olacağım iddian varsa, eğer ben bu dünyada şerefle salınan Allah'ın şeref misafiriyim deme iddian varsa. Evet efendim, bir insanın en acil ihtiyacı nedir? Niye insanlar birbirlerine muhtaçtır? Çok güçlü insanlar sadece tek başlarına yaşamayı seçseler, acaba tek başlarına insan her şey olduğu halde mutlu olur mu? Allahü Teala'nın bizi birlikte uyum içinde, hani uyum içinde derken birbirimizi anlama zemininde bir arada bulunmamızı isterken bizim nasıl olmamızı istiyor? Muradı ne? Eşinizin sizce en acil ihtiyacı nedir? Çocuğunuzun sizce en acil ihtiyacı nedir? Efendim, hamile bir annenin çocuğu açısından ihtiyacı nedir? Bebek dünyaya gelme aşamasında bebeğin ve annenin ihtiyacı nedir? Bebek dünyaya geldi. Bebeğin ihtiyacı nedir ve annenin ihtiyacı nedir? Efendim, öncelikle dualarımı tekrar edeyim. Rabbim bütün darda kalan kardeşlerimizle birlikte yardımcı olsun. İddia gibi, kumar gibi, at yarışları gibi alışkanlıklara kapılanların ne olur bu borcumu öde bir daha ben yapmayacağım demesine asla güvenilemez. Elinde değil, yapar. Bunu yaptıran sebepler ortadan kalkmadan şu anda siz evinizi de satsanız, üstünüzdeki gömleğinizi de satsanız, bu borcu ödeseniz beyefendi yalnız kaldığında tekrar bunu yapar. Çünkü her insan için geçerli değildir bu. Fakat bazıları için bir, özgüvensizdir, tahsili düşüktür, kendisini değersiz, yetersiz hissediyordur. Arzu ettiği hayat standartlarına ulaşamamıştır. Bir an önce para kazanayım, bir an önce bu kendimi iyi hissedeyim düşüncesi hakim olmuş olabilir. Bir de evde eğer yeteri kadar otoritesini kuramamışsa, Aile içerisinde beyefendi kardeşimin ailesinde sürekli eleştirilmişse, bir erkek otoritesi, bir erkek varlığını hissettirecek bir duruşu yoksa, sürekli ezik, sürekli içe dönük, sürekli pasif, sürekli edilgen bir psikoloji içerisinde kendini rahatlatma mekanizmalarına daha çok ihtiyaç hisseder. Bu çoğunlukla değersizlik ve yetersizlik duygularının açığa çıkardığı özgüvensizliğin sonucunda görülür. Bu tip insanların sözlerine inanılamaz. Sadece bu konudaki sözlerini kastediyorum. Çünkü gerçekten bundan kurtulmak ister ama bir yanıyla da oradan beslenir. Nasıl beslenir? Oynadığı zaman rahatlar, bir ümit besler, bir heyecan duyar. Kaybettiği zaman bu sefer yapmayacağım der, içtenlikle karar alır ama öyle bir mekanizma kuşatmıştır ki o mekanizma bu bir daha yapmayacağım sözlerini duymaz bile ve bu defalarca yapar. Bir kere borç batağına battı mı bir daha beyefendilerin sınırda zeka diye bir şey vardır, tanım vardır psikiyatride, psikolojide. Bu tip durumda olanlar parayı yönetemez, ilişkiyi yönetemez, sorumluluk verilemez, imza yetkisi verilemez. Maaşını alır, bir günde arkadaşlarıyla yer içer, parayı şu faturayı öde diye verirsin, o faturayı ödemez, arkadaşlarıyla yer. Aa, niye bunu böyle yaptın dedi, ya bir daha yapmayacağım, özür dilerim der. Bir çocuktan farksızdır. Hatta çocuk gibi bile değildir. Çocuğun kendi yaşına göre sorumluluk algısı var. Bunda yetişkin sorumluluk algısı yoktur. Taşıdığı zeka yaşının bile sorumluluk algısını tam yerine getiremez. Dolayısıyla böyle bir insanla birlikte olanların mutlaka bir psikoterapi aldırması, bir psikiyatrik tedavi gördürmesi, onun yanında maneviyatının güçlü olması için yoğun destek alınması, destek verilmesi ve hani bu durumdan kurtulması gerekir. Boşanmak çözüm müdür? Bence çözüm değildir. İyi iş sahibi olduktan sonra kesinlikle eline para verilemez. Kesinlikle güvenilemez. Güvenilir olmadıkları için değil, bu noktada zaafları oldukları içindir. Ve altınlarını sat ver, evini ipotek ver, kesinlikle çok yanlış olmuş. İyi niyetli ama çok yanlış olmuş. Çünkü işe yaramaz. Biraz daha borç edinirsiniz, biraz daha sefalete sürüklenir insan. Ondan sonra da onun borcunu ödemek için ömür boyu karın tokluğuna çalışmak gibi bir şey olur bu. Allah yardım etsin. Dediğim gibi şu ana kadar iyi niyetle yanlış yapılmış. Hem peki ödenmeseydi ne olurdu? Birkaç gün, birkaç ay hapis yatardı. Bu bile bu borçların ödenmesinden çok daha iyi olur. Bazen bir musibet bir nasihatten yeğdir derler. Gerçekten bir hapis yatsa iyi olurdu. Ya da bunu ödedikten sonra asla bir daha kendisine imza yetkisi verilmemeliydi.
Elindeki olan paraların akıllı birisi tarafından yönetilmesi için bir anlaşma yapılması iyi olurdu. Ama olmuş, şu anda olmuş. Ben bunları şu anda benzer şeyleri yaşayanlara iyi gelsin ya da onlar için işe yarasın diye söylüyorum. Şu anda ne yapılabilir? Şu anda beyefendinin bence babasının yanında olması sizi anlamayacaktır gene. Beni yalnız bıraktılar. Ne olmuş? Çalışırım, öderim. Elimden geleni yaptım. Kazanabilirdim, kazanmadım. Sanki kazandığı zaman o helal olacakmış gibi. Bunların tamamı Allah'ın onaylamadığı şeylerdir. Helal emek verilmeden kazanılan paralardır. Onların zaten kazanılanının da hayrı yoktur. Birkaç gazeteden okumuştum. Diyelim ki vasat birisi, asgari ücretle yaşayan birisi eline 40-50 bin lira para geçiyor. O oradan para istiyor, o oradan para istiyor. Nereye yatıracağını bilemiyor. Birdenbire alabora oluyor. Eski halini bile kaybedecek derecede düşüyor. Önceki hali daha rahat, daha huzurluydu. Bir para geldi eline. O parayla hayatı allak bullak oluyor. Ne aldığının hayrını görüyor, ne harcadığının hayrını görüyor. Bilakis daha çok dibe çöküyor. Haramın binası olmaz diye çok güzel bir var. Haramdan bina yapılmaz. Haramdan insanı iflah eden bir tablo çıkmaz asla. Eğer haram yaparak, haramla binalar dikenler varsa, haramla makamlar edinenler varsa uykuları kaçacaktır, huzurları kaçacaktır, paralarının bereketi olmayacaktır, ömrünün bereketi olmayacaktır, aile huzuru kaçacaktır. Yani hiç güvenmesinler. Allah'ın istemediği bir şey yapıp da Allah'ın okulunu güldürdüğüne tarih şahit olmamıştır. Ve dua ediyorum ki kardeşlerimiz bu tip yanlışlardan uzak dursunlar. Namazlarını kılsınlar, haram, aman rızkımıza haram girmesin diye kılı kırk yarsınlar. Öyle kardeşlerimiz var ki ben ev almak için krediyle ev almayacağım diyor. Ama ben bakıyorum derken takip ediyorum değil onları, ama görüyorum ki Allah onlara kredi almadan ev alma imkanı vermiş. O kadar diretmiş ki krediyle ev almayacağım, faize bulaşmayacağım diyerekten Allah gerçekten ona krediye bulaşmadan ev nasip etmiş. Bir şekilde Allah bir kolaylık vermiş. Demek ki asıl maksat ev sahibi olmak, asıl maksat para kazanmak, asıl maksat iyi yaşamak değil. Asıl maksat doğru yaşamak. Rabbim yardım etsin. Beyefendi kardeşimizin biraz daha maneviyatlı olması için, biraz daha dindar olması için belki bunlar bir şey uyarı olmuştur. Eğitim almalı, psikoterapi almalı, ailesi tarafından kuşatılmalı, düşmez kalkmaz bir Allah. Bundan sonra iki tarafın ailelerin de beyefendinin ailesinden ve hanımefendinin ailesinden de destek alarak bu şeyleri, sıkıntıları aşabilmek için destek alınmalı. Gerekirse çocukları bile hani part time yaşlarını aşmayacak, onlara sıkıntı oluşturmayacak şekilde çalıştırarak ailece bu sıkıntının üstesinden gelinmeli. Ama birinci düşme gözün görmemesinden, ikinci düşme aklın görmemesindendir. O açıdan artık aklımız görsün, artık para yedirmeyelim, para kaptırmayalım.
Parayı doğru yönetelim, insanları da doğru yönetelim inşallah. Rabbim yardımcınız olsun efendim. Evet efendim, demiştik ki bir insanın en acil ihtiyacı nedir? Şimdi bu hanımefendinin en acil ihtiyacı, önce bunda da vardır bir hayır diyerek teslim olmasını tavsiye ediyorum. Bunda da vardır bir hayır. Hiç umulmadık yerden, en korkunç dediğimiz şeyden bile altından bir hayır çıkabiliyor. Buradan ders almak bile bir hayırdır. Bundan sonra ne yapacağımızı düşünmek bir hayırdır. Rabbim bununla bana ne mesaj vermek istiyor diye bu noktaya gelecek, bu algılama ve anlayış noktasına gelmek bir hayırdır. Belki de bu pek çok aileye ders olacak, örnek olacak. Beyefendinin bundan sonra doğru davranmasına sebep olacak. Belki de ailece biraz daha birbirinize kenetleneceksiniz. Biraz daha iyi bir süreç yaşanmaya başlayabilir. Allah bilir tabii. O yüzden de başınıza gelenler hayırdır, şer zannedersiniz, şerdir, hayır zannedersiniz, siz bilmezsiniz. Allah bilir buyuruyor Allahü Teala. Dolayısıyla her durumun, her kişinin ihtiyacı durumuna göre olmalı. Daha doğrusu herkesin ihtiyacı ne yaşıyorsa ona göredir. Bizim yaklaşımımız o ihtiyaca göre olmalı. Demiştik ki anne karnındaki bir bebeğin neye ihtiyacı var? Doğuma yaklaştığında neye ihtiyacı var? Doğarken neye ihtiyacı var? Doğduktan sonra neye ihtiyacı var? Ben birisini sevdiğimi söylüyorum. Ben eşimi sevdiğimi söylüyorum. Eşimin neye ihtiyacı olduğunu nasıl anlamalıyım? Eğer eşimin ihtiyacı beni ilgilendirmiyorsa ya da eşimin ihtiyacını değil de eşimde görmek istediğim şeyi ihtiyacımmış gibi görüp kendi algılarımı değiştirmek yerine eşimi kendi algılarıma göre değiştirmek istiyorsam bu ihtiyacın gerçek ihtiyaç olduğunu nereden anlayacağız? Bir de o var. Evet, benim ihtiyacım şu diyoruz ama ya bu eşimin gerçekliğine uygun, eşimin durumuna uygun bir algılama değilse, yanlış bir ihtiyaç oluşturmaysa ne olacak? Benim mutluluk kriterlerim ev almamla ilgili olursa, araba almamla ilgili olursa, perdelerimi değiştiremedim, koltukları değiştirdim, perdeleri değiştiremedim. Hep senin bu işte parayı yönetememenden dolayı el alem geliyor, 10 senelik tüllerle duruyorum gibi diyerek mutlu olması için, eşine doğru davranması için tül alınmasını şart koşmak acaba gerçekten ihtiyaç olan bir şeyi talep etmek anlamına mı gelir? Demek ki bir de gerçek ihtiyaç var, bir de sanal olarak ürettiğimiz ihtiyaçlar var. Fakat kişisel ihtiyaçların ötesinde bir de insan olarak neye ihtiyacımız olduğunu konuşalım. Çünkü bugün asıl vermek istediğim şey o. Bir insan olarak bir insanın en çok neye ihtiyacı var? Ondan sonra da bir çocuğun, ondan sonra da bir gencin neye ihtiyacı var? İnşallah onları konuşacağız.
Evet, sizlerle birlikteyiz. Bir insanın en önemli ihtiyacı nedir diye bir konu açtık. Sizin de bu konuyla ilgili görüşlerinizi almak ihtiyacı içindeyim. Siz ne düşünüyorsunuz? Bir insanın en önemli ihtiyacı nedir? Efendim, bizim bir bedenimiz var, canlı organizmamız var. Ondan sonra duygularımız var, düşüncelerimiz var. Ondan sonra inanç boyutu olan maneviyatımız var. Bir de Rabbimizin kendi ruhundan üflediği ruhumuz var, canımız var. Şimdi insanı böyle bir bütün olarak ele aldığımızda aynı zamanda ayrıştırmış da oluyoruz kendi içinde, kendi bütünlüğü içerisinde. Organizmanın, canlı organizmanın hayatiyetini sürdürebilmesi için gerekli olan şey havadır, sudur, gıdadır. Bir canlının ayakta durabilmesi için gerekli şeyler. Peki bu insanın acil ihtiyacı bunlar. Hani hayatta kalabilmek için, dengede kalabilmek için değil, hayatta kalabilmek için. Peki maneviyatının ve duygularının bu insan ayakta kaldığı müddetçe onun dik durmasına, iskelet sisteminin dik durmasına katkısı olacağı sistemler bunlar. İnsanı dik ve ayakta durduran iki sistem vardır. Birisi iskelet sistemi, diğeri moral sistemi. Moral değerleri. İskelet sistemi gereklidir ama yeterli değildir. İskeleti olduğu halde iki bükül yürüyen, omuzları çökük, başı önde yürüyen, kambur yürüyen, bir türlü dik duramayan yığınla insan vardır. Demek ki iskelet sistemi insanın dik durması için gereklidir ama yeterli değildir. Ama mutlu olan, ama bu dünyaya bir şeyler katacağına inanan, ama Allah'ın bu dünyadaki şerefli bir misafiri olduğuna inanan insan ve her yürüyüşte Ya Rabbi bu adımı bana attıran sensin, bu nefesi bana aldıran sensin, bu güzellikleri bana sunan sensin inancıyla her nefeste Allah'a şükreden bir insanın yürüyüşü de, bakışı da, duruşu da o kadar güzeldir ki eşyaları bile gülümsetir. Kapkaranlık bir odada o girse adeta oraya güneş girmiş gibi orayı aydınlatır. Çünkü kendisi aydınlıktır. Zihni aydınlık. Allah'tan ışığını alan bir enerjisi vardır. Allah'tan kaynaklanan bir ışığı ve enerjisi vardır. Onun için bir insanın maneviyatının en güçlü olduğu, duygularının en güzel olduğu zaman o şahsın dosdoğru durduğu, dimdik durduğu, onurla, gururla çevresine baktığı, gurur derken olumsuz anlamda, kibir anlamında söylemiyorum. Varoluşunun hakkını vermek için elinden geleni yapan muhteşem bir portre ortaya çıkar. İnsanları hoş gören, insanları affeden, insanların değerli olduklarına inanarak, inancı, milleti, cinsiyeti, milliyeti ne olursa olsun ona insan değeri veren, peygamberini modelleyen bir insan çıkar ortaya. Ve o harikadır, ve o inanılmazdır, ve o muhteşemdir. İnsanlar hep öyle birileriyle olmak isterler.
Onun için peki bizim duygularımızı böyle canlı ve coşkulu durduracak şey nedir? Bizim inancımızı bu noktaya getirecek şey nedir? Nasıl böyle olalım? Nasıl daha güçlü, nasıl daha iyi olalım? Bunu inşallah beraber konuşalım mı? Efendim, bir insanın, diyelim ki eşsiniz. En acil ihtiyacı o evde fazlalık gibi, sığıntı gibi, kabul edilmeyen, değer verilmeyen bir şeymiş gibi hissettirilmemesidir. Aynı zamanda hakkıdır. Bir yuva kurulmuştur. İki farklı kimlik, kişilikteki ve iki farklı cinsiyetteki insan yan yana gelmiştir. Bir aile olmuştur. Bu iki insanın birbirine Allah'ın çok değerli ve şerefli kulu muamelesi yapması lazım. O zaman insan bu evin temel direği olduğunu, bu evin, hani inancımızı falan kastetmeden söylüyorum, sadece ilişkiler ağı adına söylüyorum, karşısındakinin vazgeçilmezi, çok değer verdiği ve uğruna pek çok fedakarlık yapabildiği çok değerli bir insan muamelesine ihtiyacı vardır. Var olduğunun görülmesine, değerli olduğunun hissettirilmesine ve yaptığı yanlışlara odaklanarak kendisini kötü hissettirilmesine değil, evet eksiği de olabilir, evet yanlışı da olabilir. Bu yanlışın daha iyi hale gelebilmesi, bu yanlışın düzeltilmesi için muhalif pozisyonuna geçerek, karşısına geçerek değil, yanında onu göstermek. Eş ise eğer bunlar, ki eşlerden söz ediyoruz, yan yana birlikte o sıkıntıyı küçültmeye çalışmaktır asıl olan. Biz ne yapıyoruz? Sen şunu yaptın. Ya ben bunu yaptım ama sen de şunu yaptın. Sen şöylesin. O zaman sen de böylesin. İşte sen bana falanca zaman şunu yapmadın. Sen de bana bunu yapmadın. Ya biz büyümemiş çocuk gibiyiz. Sen öylesin, ben böyleyim. Ne zaman hangimiz büyük olacak? Ne zaman büyük olacağız? Biz ne zaman bu hayatı bir yetişkin hayatı gibi yaşayacağız? Evet efendim, bugün de programımızın sonuna geldik. İnşallah haftaya tekrar sizlerle birlikte olmak ümidiyle ve duasıyla Rabbim hayır söyletsin, yüreklere dokundursun, kalıcı hayırlara vesile kılsın. Yaptıklarınız, yapacaklarınız hayır olsun efendim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Saliha Erdim'i dinlediniz.